Ne zaman oldu bu konuşma? Anlaşıldı, takipte kal. Muzaffer buraya geliyor.
Tam da beklediğimiz gibi.
Niye geliyormuş Muzaffer?
Örtbas ettiği cinayet için Erdem'den para almaya.
Bu çok iyi bir fırsat.
Bence de. Parayla yakalarsak mis gibi suçüstü olur.
Ve Muzaffer kucağımıza düşer.
Kaçırmayalım herifi. Sokağa çıktığı anda harekete geçiyoruz.
Muzaffer geldi.
Hazır olun.
Seçkin, ver amirime parasını.
Güzel.
Söz verdiğimiz gibi amirim. Tam iki milyon.
Alışveriş oldu.
Başlıyoruz. Hadi, hadi Arda, hadi. Hadi.
Kesene bereket Erdem. Merak etme, dosya kapanacak. Bana güven.
Eyvallah. Teslim ol!
Ne oldu?
Hop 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 hop!
Hey hey hey, kal orada.
Dur!
Bırak silahını!
Allah kahretsin, yine mi siz be?
At silahını, at.
At silahını, teslim ol. Bırak! Uzatma.
O paraları yiyemeyeceksin. Şansına küs.
Bırak, bırak!
Bırak, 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 bırak!
Diz çök, diz çök.
Geç şöyle geç.
Sen de çöksene, ne bekliyorsun? Çök!
Ben polisim, böyle mi muamele göreceğim?
Sen polis falan değilsin. Mesleğini satmış yolsuzun tekisin. Çök lan! Çök! Çök yere!
O yüzden adi bir suçlu gibi muamele göreceksin.
Sen geçen gün Mesut abiye kelepçe takmıştın değil mi? Bak ne oluyor şimdi. He? Ne oldu? Artistlik yapıyordun, sana girdi değil mi? Kalk.
Hadi.
Yürü. Kalk.